Bu fotoğraf sizce nerede çekilmiştir?
Hiç bilemiyorum.
Dün akşam bütçe görüşmeleri sırasında mecliste çekildi.
İğrenç, şimdi hatırladım, Alpay Özalan.
Siz bu görüntüleri görünce vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz?
Bu millete lanet olsun diyorum. Alpay Özalan.
AKP milletvekili.
Evet, aynen yayınlayın. Meclisin kabadayısı. Meclisin kabadayısı. Böyle mi davranır mecliste?
İktidarın hiç eleştiriye tahammülü yok mu artık?
Yok. Baştan beri yok zaten. Onlar kral, onlar kibirli. Onların şeye gereği yok.
Kötü görüntü değil mi?
Oldu bitti kötü görüntü. Bu millete de bunlar layık ama. 20 yıldır böyle. Böyle çok <laughs> var orada. Hepsi de AK Parti'de bu <laughs> derim. Bunu da unutma. Bir tane daha var orada. Ahmet Hamdi Çamlı mıdır nedir? Konuşmayı bilmiyor.
Yeliz.
Ha, Yeliz, Yeliz, Yeliz.
Arkadaşlar Yeliz konuşuyor.
Tayyip'in şoförü orada milletvekili oldu. Bunlar bizi idare ediyor.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bu fotoğraf nerede çekilmiş olabilir sizce?
Meclis. Meclis, evet, aynen.
Tanıyor musunuz?
Ben de tanımıyorum.
AKP milletvekili Alpay Özalan.
Evet, tahmin ettim ama AKP'den olduğunu. <laughs> Yani ne düşüneyim, üzülüyorum. Yapacak bir şey yok. Aslında yapacak çok şey var ama yapmayan insanlar çok fazla. Bizim gibi düşünselerdi zaten çoğu insanlar böyle şeylerin yaşanmayacağını düşünüyorum.
Aynen, yani üzücü gerçekten. Yapacak çok şey var. Aynı İlayda'nın dediği gibi. Diyecek bir şey yok aslında.
Meclistedir muhtemelen.
Ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak?
Çok ayıp.
Teşekkürler.
Nerede mi? <laughs> Büyük bir hengamenin içi olması lazım.
Siz bu görüntüleri izledikçe ne düşünüyorsunuz vatandaş olarak?
Yukarısı öyleyse aşağıyı düşünemiyorum.
Mecliste çekilmiştir. Meslek arkadaşım Alpay Özalan o. Yok, vekil olarak değil.
Siz...
Ben futbolcuydum. Çok üzüldüm. Sporcu olmak kardeşliktir. Spor kardeşliktir. Birlik, beraber tanışma.
yok,
Ya, üzüldüm yani.
Mecliste hoş değil. Çok güzel para alıyorlar, maaş alıyorlar. Birbirlerini yiyorlar. Ondan sonra da aşağıda yemekten sonra birbirlerine sarılıyorlar. Bunlar hoş şeyler değil. Vallahi ben onları görünce iğreniyorum ya. <laughs> Çünkü bir şey yapmıyorlar. Ter dökmüyorlar en azından. Alın teri yok. Çiftçi gibi, emekçi gibi alın teri yok.
İşte bizi bunlar yönetiyor. Başka diyecek bir şeyim yok yani. Nefret, ötekileştirme, ayrıştırma. Fiyatlar uçmuş. Şu anda kafayı yedim, eve gidiyorum.
Ağzını burnunu kıracağım.
Mecliste çekilmiş bu. Alpay Özalan Beşiktaş <laughs> eski futbolcusu. Bu ülkeye yakışmıyor, yazık yani. Çok kötü yani. Aslında insanlar var yani öz eleştiriye açık olması lazım. Erdemli insanlar açık olur. Ama kendine güveni olmayan insanlar her zaman böyle şiddete başvurur.
Nerede olacak? Meclistedir bak.
İzlediniz mi bu görüntüleri?
İzledik tabii. İşte yapılır mı böyle şeyler? Millete örnek olacak bu.
Bütün Millete örnek olacak insanları bu mu yani? Bizi bunlar götürüyorlar göğe.
Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi geliyor bana. Yani Resimdekini tanımıyorum, hayır.
resimdeki kim? Tanıyor musun? AKP milletvekili Alpay Özalan, İzmir milletvekili.
Bence bütün nasıl desem milletvekillerimizde böyle bir olay var zaten. Bir hemen galeyana geliyorlar. Ama burada biraz yumruk kaldırmış sanki. İndi yani bu yumruk.
Evet.
Yapmayın ya. Şimdi bu adam benim vekilim. Bu adamın beni iyi temsil etmesi lazım. Ve bu yumruklarla değil sözlerle olması lazım. Ve bu Fotoğraf beni gerçekten sadece üzer yani. Gerçekten üzer. Meclisin zaten olayı budur. Bir olay vardır, onu birbirleriyle konuşarak hallederler. Yumruklaşarak değil.
Böyle mecliste kavga mı edilir ya?
CHP milletvekili Özgür Özel'e saldırdığı anın fotoğrafı.
Ne diyebilirim ki?
Bir vatandaş olarak.
Ancak yazıklar olsun diyorum. Mahvolduk gittik biz hepimiz. Rezalet.
Nefret ediyorum bir vatandaş olarak. Kardeşçe yaşamak varken ne gerek var?
Ayıptır yaptığı. Yani yaptığı ayıptır yani. Öyle bir davranış olmaması gerektiğini düşünüyorum. Vallahi olaylar birbirine karıştı bu aralar. Hayırlısı da inşallah düşer. Yani böyle düzelmesini bekliyoruz. Yani dolar çıktıkça çıkıyor. Ha, çıkmasa benim işime yarıyor. Yani Allah var yukarıda.
Niye işine yarıyor?
Niye işime yarıyor biliyor musun? Dolar yükseldikçe ben dolara yatırdım yani usta. En aşağı 200 milyar bu araba. 300 milyar. Ekonomi ne kadar yükselirse benim o kadar işime gelir yani. En fakirinin cebinde şu anda 10 milyarlık 20 milyarlık telefon var.
Telefon olması zenginlik göstergesi mi telefon?
Mesela ben 20 milyarlık telefon kullanıyorum ha. Yani parası olan kullanıyor bunu. En kötü.
Ne yapsınlar? Dumanla mı haberleşsin insanlar?
Ya dumanla haberleşmesinler şimdi. Yani ekmek 5 lira da olsa normaldir yani. Hiç fark eden bir şey yok. Ha bu arada oya geldiğimiz zaman oyum AK Parti'ye değil. Hayatım boyunca AK Parti'ye oy vermedim, vermem de. Ekonomiye geldiği zaman dolar inşallah çıkmasını bekliyorum. Yani 20 lira 30 lira olsun fark etmez bu saatten sonra. Sokakta gezen işsiz o kadar vatandaş var ki. Niye iş bulunmuyorlar? Her yer eleman arıyor. Ama çalışmıyor bizim vatandaş.
5 yıldızlı otel gibi hastaneler var şimdi. Şehir hastaneleri.
Şimdi hastaneler güzel, her şey güzel ama hizmet yok. Hastaneye gidiyorsun, bak hastaneye gidiyorsun, hastaneye bir ay gidiyor, bak bir ay. Randevu alabiliyor musun? Doktor bulabiliyor musun? Hastanede doktor yok, doktor sıraya bekliyorsun hala, sıraya geçmişim bekliyorsun. Eski zamandan bahsediyor. Eski zaman var ya, eski zamanı ben mumla arıyorum ya. Okuyan bile işsiz şu anda geziyor. Niye? Okuduğu için gezmiyor. İş bulamadığı için de gezmiyor. İş var, çalışmıyor. Desem ki gel çalış, çalışmaz. Hayatta iş olmaz. 2 gün çalışır, 3. gün bulamazsın da.
Şimdi okuyan insan o kadar okulu okuduktan sonra bulaşıkçılık mı yapsın?
Yapan var. Niye? Çünkü bir atanacak bir bölümü yok.
Kendi alanında ha atanacak bölüm yok. Onu söyle.
Atanacak bir bölümü yok. Niye? Onu da bak, onu da büyüklerimizden kaynaklanıyor işte bu. Atanacak bir bölümü yok. Okuyan da aynı işi yapıyor, okumayan da aynı işi yapıyor. Niye? Torpilden kaynaklı.